Bana alabilirsin dedi. Uyan hey Sergey. Kalkman gerek hadi. Uyan. Piotr.
Kıpırdama.
Lanet olsun.
Olduğun yerde kal.
Çabuk olun.
Dur. Durun, durun.
Dur. Hey kes şunu.
Durun dedim.
Lanet olsun. Hadi kaçalım.
Lanet olsun.
Neler oluyor böyle?
Durun,
Hadi.
Dur, dur dedim.
kaçmayın.
Aa! Aa! Bu da ne böyle?
Gebertirim sizi.
Hadi çabuk.
Dur.
Lanet olsun kapı, kapı bu tarafa.
Çabuk gidelim buradan.
Kıpırdama.
Acele et, acele et kapı.
Hadi koş.
Acele et.
Koş hadi koş.
Hadi.
Gel buraya, kaçmayın.
Hadi, hadi.
Lanet olsun. Bu da neydi böyle ha?
Gidiyoruz. Tamam.
Durun. Dur. Lanet olsun. Durun.
Adam bizi öldürecek.
Hey.
Dikkat edin. Sıkı tutunun.
Aa! Aa!
Kapı, kapı, hadi. Hadi kapı. İşte bu harika. <laughs> Gerçekten harika. Lanet olsun. Lanet olsun. Lanet olsun. Ben bunu hak edecek ne yaptım? Kablosuz telefonlar çok iyiydi ama pisliğin teki cep telefonunu buldu diye ben mi suçluyum? Hem hangi pislik analog yayınları kesmeye karar verdi? Bunlar beni öldürmeye mi çalışıyorlar? Aa! Neden herkes her zaman benim karşımda oluyor? Harika. Lanet olsun. Lanet olsun. Lanet olsun.
Sanırım ateşleme bujisine su kaçtı. Benzin kokusu almıyorum.
Saniyede 21 metre hıza ulaşan sert rüzgarlar daha da hızlanıyor. Fırtınanın 3 saate kadar geçmesi bekleniyor. Bu yüzden fırtına dinene dek dışarı çıkmamanız gerçekten iyi olur.
Pekala. J-Lo'nun da dediği gibi.
Bu arada kurtarma çalışmaları da yoğun bir
Hadi gidelim.
Bekleyip havanın nasıl olacağını görmemiz gerekmez mi?
şekilde devam ediyor. Şu anda 15 kişi kurtarılmış durumda.
Boş ver. O kadar kötü görünmüyor.
Önümüzdeki günlerde hava mevsim normallerine dönecek.
Yanni'nin şapkası da yok.
Şu anda hala haber alınamayan bölgeler var.
Ve eldivenlerini de kesin kaybetmiştir.
Ve çalışmalar yoğun bir şekilde sürüyor.
O böyle biridir.
Aslında bu mevsimde şapka işine yaramaz.
Başka bölgelerden destek ekipler de geldi.
Burada öleceğiz.
Aman ne güzel. Pekala. Çalıştırmaya çalış.
Birbirimizi ısıtmalıyız dostum.
Çalıştır.
Lanet olsun.
Burada öleceğiz. Hadi. Yaklaşın.
Hepimiz burada öleceğiz.
Yaklaşın. Birbirinize yaklaşın.
Hadi.
Hadi çocuklar.
Daha yakın olalım.
Tamam.
Telefon çekmiyor.
Kaz biraz kaz. Hadi. Denesene.
Tyhjä vuotees vierelläin. Muistuttaa näin jälkeenpäin. Sä mennyt oot ja tuskin taas. Sua vierellein mä saan. Sä menit toiseen vuoteeseen ja aloit kaiken uudelleen. Vaikka tiesitkin sen koskevan ja lopunkin.
İşe bak, ayak parmaklarım uyuştu.
Seni Rovaniemi'de hastaneye götürürüz.
Neden Rovaniemi'ye gidiyoruz? Bana Inari gitti demedin mi?
Yine de o uydu alıcısını alacağım. İsterseniz burada ayrılabiliriz.
Bize seçme şansı tanıdığın için gerçekten teşekkür ederiz dostum.
Sanırım ben burada ayrılacağım. Otelde yarım kalan bir işim var arkadaşlar.
Rayhanen,
Evet.
kendini zor durumda bırakma.
Sä menit toiseen vuoteeseen ja aloit kaiken uudelleen. Vaikka tiesitkin sen koskevan ja lopunkin murtavan. Minne kulkisin, Nyt tiedä en, kuinka eteenpäin mä
Hastane işte şu tarafta. Sürmeye devam et.
Burada hala para kazanabilirim.
Keşke şu çırak yarışmasına katılsaydın. Kesin kazanırdın.
Barlar kapanmak üzere dostum. Biraz sonra trafik yoğun olur.
Eminim biraz sonra İsa bir yerlerden çıkıp seni yoğun çabaların için ödüllendirecektir dostum.
Bekleme sen. Ayak parmakların düşecek.
Hadi bin şu arabaya hemen. Çünkü burası Hindistan değil dostum. Burası Rovaniemi. Burada hava -15 derece. Ve saat de sabahın 5'i.
Bu da işe yaramazsa başka bir şey bulacağım.
Tamam, nasıl istersen. Hey, seni gerizekalı. Trafik ışıklarında dedektör olacağı aklına gelmedi mi ha?
Ne?
Nerede olduğunu bilmediğim için uyuyamıyorum. Eve gel lütfen. Hemen şimdi.
Anne, beni anlamıyorsun. Biraz romantizm istiyorum.
İyi akşamlar. Buraya kız kardeşim Maruka'yı görmeye geldim. Ama oda numarasını bilmiyorum.
Peki soyadı neydi?
Hatırlamıyorum. Ama sanırım yeni evlendi.
İnsanları öyle nedensiz yere uyandıramam.
Birden çok mu Maruka var?
Bana bu sabah kimseyi beklediğini söylemedi.
Onu arasanız olmaz mı?
Sanırım kız kardeşinin numarası sende vardır.
Evet ama telefonu kapalı.
Dinle. Çok uzun bir gün oldu ve gitmeni istiyorum. Israr edersen polisi aramak zorunda kalacağım. Öyleyse polisi arıyorum. <laughs> İyi akşamlar.